Şimdi Mekke'de dev bir saat kulesi yapılacağını Peygamber bin dört yüz yıl öncesinden biliyor. Vehhabiler bilse bu kuleyi asla yapmazlardı.
Evet.
Yani Mehdi'nin çıkış alameti olduğunu bilse asla yapmazlardı.
Gerçekten.
Yani adam niye yapsın ya kendi eliyle yani. Yani.
Allah kaderde o ana kadar gizli.
Tabii. Yani kendi ellerinden imkan hazırlamış oluyorlar. Mekke'nin dağları delinmiş, tüneller yapılmış, binaları dağlara erişmiş. Bak binaları dağlara erişmiş, o kadar yükselmiş. Saatin gölgesi inananın üzerine düşmüş. Şimdi bak saatin gölgesi şu an görüyorsunuz. İnananların üstüne düşüyor. Şimdi diyorlar ki ya diyorlar saatin gölgesinden kasıt kıyamet. Kıyametin gölgesi. Ama bak diyor ki kıyamet olsa, kıyamet o anlatılan şey olsa bütün dünyanın üzerine düştü der gölge.
Evet.
Ama bak inananların üzerine düştü diyor. Sadece çünkü Mekke'ye sadece Müslüman olanlar gelebiliyorlar. Yasaktır yani. Hatta gayrimüslimleri bile sokmuyorlar. Ateistler falan kesinlikle yasak. Bak diyor ki inananların üzerine düşüyor. Mekke'nin dağları delinmiş, tüneller yapılmış, binalar dağlara erişmiş, saatin gölgesi inananların üzerine düşmüş gördüğünde. Gölge, alenen fiili gölge. O zamanlar alimler bunu çözememişler. Bu gölge nasıl yani saatin gölgesi nasıl inananların üstüne düşüyor? O zaman biz sadece nakledelim demişler. Yani çıkaramamışlar bunu ne olduğunu. Suudi Arabistan da bilmiyor bunun ne anlama geldiğini. Şimdi anlıyorlar. Vakit, Hazreti Mehdi'nin çıkış vakti gelmiştir. Zahir olma vakti. İbni Ebi Şeyfah El-Müsannef'te hadis numarası yüz yirmi dört. El-Ezraki kitabı Akbar Mekke hadis numarası bin yedi yüz yirmi dört. Yine bir hadis daha veriyorum. Nuaym bin Hammad kitabı Fiten çok ünlü bir kitaptır. Birinci cilt kırk ikinci sayfa hadis numarası elli dokuz. Mekke'yi karnı açılmış. Karnı. Şimdi Mekke karnı var. Dağlar karın gibi. Değil mi? İnsan karnı gibi. Onlar bak bu şekilde açılmış tünellerle. Zaten burada diyor tünel, delinmiş diyor. Tünellerle diyor. Bu hadiste de karnı açılmış diyor. O bombeli dağların karnı açılmış oluyor tünellerle. İçinde nehir gibi yollar geçerken, nehir gibi yollar geçiyor mu?
Evet.
Geçiyor. Binalar dağları aşmış diyor.
Binalar dağları aşmış mı görüntüde? Aşmış. Saatin gölgesi üzerinizde ise, saatin gölgesi Müslümanların üzerine düşmüş mü?
Evet.
Bir resim daha var. Gölgesi şöyle.
Evet bak saatin gölgesi görüyor musun? Açık alenen görülüyor. Yani o sivri olan saatin gölgesi. Ve inananlar orada toplanmış, bak görüyor musunuz? İnananların üzerine gölge düşmüş, hatta şikayetçi oluyor, diyor ki bu çok fazla gölge yapıyor diyorlar oradaki insanlar. Saatin gölgesi üzerinizde ise artık Mehdi'nin zahir olmasına dikkat edin diyor.